Gönlümüzü küfürden nasıl temizleriz? <clears throat> Küfür, hakikati örtmek demektir. Biri eğer Rabbini bilmiyorsa o küfürdedir, o kafir olmuş olur. Küfür, hakikati örtmek manasındadır. Eğer biri Rabbini bilmiyorsa, tanımıyorsa, iman etmemişse, Rabbine kul olmaya çalışmıyorsa küfürde olmuş olur. Bu durumda küfürden kurtulabilmek için ne gerekiyor? Rabbimizi bilmeye, tanımaya, anlamaya çalışmamız lazım ki küfürden kurtulabilelim. Rabbimizi tanıyıp iman etmemiz lazım ki küfürden kurtulabilelim. Onun için Allah'ın ilk emri okudur. Yaratan Rabbinin ismiyle oku, yaratılanı oku, insanı oku, kendini oku, olayları, meseleleri oku. Okuyunca, anlayınca, iman edince küfürden kurtulur. Bunun için elbette ki insanda bir benlik vardır, bir varlık vardır, bir nefis vardır. <clears throat> Kulun ben demekten, bence bana göre demekten kurtulması lazım ki küfürden kurtulabilsin, şirkten kurtulabilsin. Eğer kul Rabbini tanır, anlamaya çalışır, bununla beraber kendini anlamaya, kendini tanımaya çalışırsa, o iman nuru, nefis karanlığını, o bencilliğini, ben deyişini, bence bana göre deyişini temizler. Kul Allah der. Rabbim nasıl istiyorsa, nasıl seviyorsa, nasıl emretmişse, nasıl razıysa, doğru odur, güzel odur, hak odur der. Bence bana göre demekten kurtulur, Allah'a göre der. Her Allah'a göre dediğinde, hesap yaptığında Rabbini zikretmiştir, Rabbini ciddiye almıştır. Aynı şekilde Allah ona iman verir. Her bence dediğine, dediğinde, bana göre dediğinde, insanlara göre dediğinde, birilerine göre dediğinde de küfürde olmuş olur, hakikati örtmüş olur. Hakikat bir tek Allah'ın buyurduğudur, Allah'ın emridir. Hak olan bir tek Allah'tır. Onun için kulun bence bana göre demekten kurtulup Allah'a göre demesi gerekir.
Ve onu sevmesi gerekir. Allah'a göre olanı, Allah'ın emrettiğini, Allah'ın tavsiye ettiğini, Allah'ın nehyettiğini, her neyi Allah söylemişse, hak odur, doğru odur, güzel odur dediğinde kendi benliğinden, kendi nefsinin küfründen, şirkinden kurtulmuş, iman etmiş olur. Bu herkes için bu böyledir. İnşallah öyle yapmaya çalışıyoruz hep beraber. Rabbimize iman etmeye çalışıyoruz. Rabbimizin rızasını gözetmeye çalışıyoruz. O nasıl emretmişse doğru odur diyoruz, güzel odur diyoruz. Onun her emrini seviyoruz. Allah'ı sevenlerin sevgisinin ölçüsü Allah'ın vahyini sevmekle, kelamını sevmekle ölçülür. Allah'ın emrini, kelamını, vahyini ne kadar seviyorsa Allah'ı da o kadar seviyor demektir. <clears throat> Ama insan beşer olduğu için, zayıf olduğu için bir şeyleri eksik yaptığında ben eksik yaptım, yanlış yaptığında ben yanlış yapıyorum dediğinde bu artık onun o zayıflığına, acziyetine verilir. Yoksa kendi nefsinin arzusunu, isteğini sevdiği için değil, Allah'ın emrini seviyor ama tembellik yapabilir, vazifelerini tam, kulluk vazifesini tam yapamayabilir, eksik yapabilir. Aynı şekilde nefsinin arzularına, isteklerine uyabilir. Bu onun acziyetinden, zayıflığından dolayıdır. Eğer ben yanlış yapıyorum diyorsa, bunun böyle olmaması lazım diyorsa, ben eksik yapıyorum, beceremiyorum deyip tövbe ediyor, istiğfar ediyor, Rabbine sığınıyorsa, bu küfür değildir. Bu sadece zayıflık olmuş olur, acziyet olmuş olur. Bunun için tövbe, istiğfar etmesi gerekir. İnşallah bütün eksiklerimiz, yanlışlarımız acziyetimizden dolayıdır, zayıflığımızdan dolayıdır. Bazen böyle kendimize güç yetiremediğimizden dolayıdır. Onun için Rabbimizin affına sığınıyor, mağfiretine sığınıyor, rahmetine sığınıyoruz. Asla yanlışa doğru demiyoruz. Hakka batıl demiyoruz. Batıla hak demiyoruz. Yanlışa doğru yapı- yapıyorum demiyoruz, doğru demiyoruz. Dolayısıyla küfürden de kurtulmuş oluyoruz. Yapmasak bile eğer yanlışa doğru desek küfür olur, insanı küfre götürür.